Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor.
Binicilik sporunun bir dalı olan engel atlama, son yıllarda uluslararası... Sporcu? Sporcu! Hey! Sporcu! <laughs> Hazır mısın? Oo, hızlısın. Hadi bakalım. Konkur hipik adı verilen engel atlama sporunda amaç, bütün engelleri belirlenen sürede ve kurallara uygun biçimde atlayarak yarışı tamamlamaktır. Konkur hipikte yarışmacıların üniforma benzeri bir kıyafet ve sert şapkalar takması zorunludur. Ellerinde bulunan kamçıların uzunluğu ise 75 santimi geçemez. Yarışmaların yapıldığı alana parkur adı verilir. Parkurun uzunluğu alanda bulunan engel sayısının metre bazında 60 katı olmalıdır. Konkur hipik parkurlarında duvar, çit gibi yükseklik engelleri ve paralel çitler, su hendekleri gibi açıklık engelleri olmak üzere iki tür engel vardır. Parkurda bulunan engellerin genişliği 2 metre, yüksekliği ise en fazla 1 metre 70 santim olmalıdır. Su hendeğinin genişliği ise 4,5 metreden fazla olmamalıdır. Binici çıkış komutunu aldıktan sonra yarışma parkurundaki yolu izleyerek engelleri numara sırasına göre atlamalıdır. Yarışma sırasında atın engel devirmesi, binicinin düşmesi, atın engeli reddetmesi ve sapmalar ceza puanı verilmesini gerektirir. Puanlama sisteminde engel karşısında tereddüt etmek ilk seferde 3 ceza puanı, ikincisinde 6 ceza puanı, üçüncüsünde ise diskalifiye sebebidir. Eğer yarışma esnasında binici düşerse ilk seferde 8 puan, ikincisinde diskalifiye cezası alır. Su hendeklerinde atın ayağının suya teması ise 4 ceza puanıdır. Bireysel yarışmalarda parkuru en kısa zamanda bitiren veya yarışma türüne göre en fazla puanı alan binici yarışın galibidir. 4 kişilik takımlar halinde gerçekleştirilen yarışmalarda ise takımların en iyi dereceyi yapan 3 binicisinin puanları hesaplanır. Usta biniciliğin yanı sıra soğukkanlı olmayı da gerektiren engel atlama sporunu kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Görüşmek üzere.